Merhabalar, İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından üniversite öğrencilerimize burs verilmekteydi. İlk bursumuzu Aralık ayı içerisinde aldık. Fakat ikinci taksitimiz henüz yatırılmadı. İkinci taksitimiz ne zaman yatırılacak, yatırılacak mı, burslar iptal mi edildi şeklinde yorum yapan arkadaşlarımız var. Öncelikli olarak şunu belirteyim ki arkadaşlar, burslarınız kesinlikle iptal edilmemiştir. Yüksek bir ihtimalle Mart ayı içerisinde yatırılacağını düşünmekteyim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iletişim merkezini aradığınız zaman konuyla ilgili olarak net bir tarih maalesef ki verilmemektedir. Fakat geçmiş yıllardan kaynaklı olarak bizler ikinci taksitimizin Mart ayı içerisinde yatırılacağını düşünüyoruz. Üçüncü taksitimiz de büyük bir ihtimalle Mayıs ayı içerisinde hesaplarınıza tanımlanmış olacaktır. Bursumuz yatırıldığı zaman belirtmiş olduğunuz telefon numarasına bir mesaj gelmektedir. Bu mesaj geldiği anda sizlerden ricam bana bilgi vermeniz olacaktır. Çünkü bursla alakalı problem yaşayan birçok arkadaşımız olabiliyor. Bu noktada birbirimize ne kadar çok yardımcı olursak bizler için o kadar faydalı olacaktır. Bu nedenle biraz daha sabırlı olmanızı sizlerden rica edeceğim arkadaşlar. Mart ayı içerisinde ikinci taksitimiz hesaplara yatırılacaktır. İptali söz konusu değildir diyerek videomuzu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Gelişmeleri yakından takip ediyorum ve gerekli noktalarda sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.